Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boyunu yükselt. Oyna. Yok, bazı değiştirme. Bas kalsın.
Floaty first aid Dealy!
Diğerleri de kalsın. Böyle iyiyiz. Geri kalmaya da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, on iki bine doğru gidiyoruz. Ben bu Amber'ı nasıl yeneyim? Crow'u nasıl yeneyim? Draco kolay. Ben Draco bende de var da. Birazcık kolay. Yenmesi kolay. Portaldan girersin diye düşündüm kanka. Gelsene lan yiyorsan. Gelsene he? Adam o. Bir de beni yollamaya çalışıyor. Crow sıkıntı. Ulti atamazsam ben bittim. Ulti atamasaydım bitmiştim. Amber'ın ultisi var ya. Bittim ki ben. Amber'da ulti var. Ama benim ultimi doldursun. Ay bu ultim boş çekti. Yanıyorum oğlum. Amber'la iyi oynuyor. Tamam, ben hiçbir şey yapamam daha. Ya kafama patlayacağım ya da patlamayacağım. Patla! Öldüm. Oğlum adam çok iyi. Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlü. Bittim ben de. Adam tarıyor. Gel lan. Adam olacağım kardeşim. Poco'yu yenemezsin. İşte böyle saplarlar Poco'yla. Aga ya. Bir gizemli mizemli olsaydı güzeldi.
Time to blossom! Beautiful! You totally deserve it.
Aha. Frank'i alayım kostümü. Mükemmel olacak.
Don't touch my floaty!
Mega kutu yerine bunu koy. beş dursun, beş güzel.
Obey the rules! Driving dynamite to the rescue!
İnşallah ıskalamayacağız ya. Hep ıskalıyorum ultiyle.
No one drowns when I'm around.
Aldım, tamam. Şu Dynamite'ler niye hep oynamıyor ya? Şu an bot oynuyor Dynamite. Gelebiliyorsa gelsin. Al kanka onu sen. Adam olacağım. Leon'umu satmam karşı.
And remember to stay hydrated!
Ay! Kanka. Görünür. Dynamite ölecek ya. Oo. Niye bu da bot oluyor? Bak olduğu yerde bekliyor. Bu da bunun içine giriyor. Bravo kanka.
No one drowns when I'm around. Certified lifesaver! I blame the soup.
Ya olmadı. Hadi yaparsın kanka. Al onu. Kanka nasıl yapamıyorum ama ya. Of. Bu kadar da bot olmayın ama ya.
No one drowns when I'm around.
Bir görev yapalım. Gidelim ama iyi bulalım. Oyuncu ara. Kimler gelecek? Oo.
I thirst for aid.
Öyle olsun kardeşim. Sattığımız zaman. Öyle olsun. Tam ben hazır verdim, çıktılar o. Öyle olsun. Bunlar cidden para veriyorsunuz mu oğlum şu kostüme? Yengeç parası. Onun yerine git başka kostümler al. Birazcık saçma kostüm. Adama yaklaşma. Ultimi doldurmak yeterli. Kanka alsana, ne bekliyorsun?
Obey the rules.
Ya ooo. Bibi ne yapıyorsun sen ya? Alanın dışından gidiyor bir de. Çimen içinde kalacaksın ki adam gelince yapıştıracağım. Adamı da görüyorsun bak. Senin özel yeteneğin yok, göremiyorsun. Oynamayı bilmiyor ki. Ben gitsem şimdi onu alırdım. Ya. Ya o. Ulti atamıyorum. Ha, ne oldu? Ne oldu? Yarım saattir beni öldürmüşsün. Yarım saattir sen beni öldürüyordun. Bibi git git. Git de bir güzel kessinler seni. Ya bıktım. Oynamayacağım. Vallahi oynamayacağım ya. Oynanmaz böyle ya. Ne ne yapıyorsun? Vuramadım. Vallahi vuramadım. Pardon. Öleceğim. Git kanka, tek başına git gebersin. Vallahi git. Tek mi kaldı? Allah. Bibi. Oyna lütfen oyna. Güzel bir şeyler yap. Ha şöyle ya Bibi. Oyun başından beri hiçbir şey yaptığın yok. Altı kili var ama sadece çimen içinde duruyor, bekliyor. Ne kadar kaldı? Hmm, bazı bronz iki yapınca kapatıyorum videoyu. Şarkı güzel ya. elli abone olabilirsem canlı yayın videoları çekeceğim. O yüzden abone olmayın. Ben öyle alın. Ultim dolmadığı sürece sıkıntı yok. Adamlar yaklaşmadı. Ultim doluysa sıkıntı var. İki kişiler yani. Oo. Kim vurdu bana? Ya. Thank, thank you. Thank, thank you. Kanka o sana uçamayacak mı orada? Ne bot oyuncular var. O sanki sana hiç uçamayacak. Yakın. Geliyor biri geliyor biri geliyor. Şurada adam var. Aha.
Şu aslında bayıltsam bir kere.
Dynamite.
Git lan gitmeyecek.
Mess with the West.
Nasıl değiyor ya? Bir tane vurdu. İkinci mermi değmedi burada. Hile var. Kanka öyle sıkıntı yok. İkinciyiz. Artı alacağız. Leon oralarda bir yerde işte. Ağlama. Vuramadı. Ya Hank olmasa ben alacağım ya. Hank hasar veriyor. Ne oldu? Ne oluyor lan? Birimiz ölüyor, diğerimiz ölüyor. Birimiz ölüyor, diğerimiz ölüyor. Ay. Tamam, son bir tur.
Lifesaver.
Ama bunu oynamayacağım. Bak abi, peş peş oynayacağım. Bu turu kazanırsak video biter. Ya bak o Dynamike iyi oynuyor. Bizde Dynamike yok. Daha doğrusu. Ultimi doldurun. Düşmanlar beleşten benim ultimi dolduruyorlar. Easy. Easy. Sıkıntı yok. Edgar doldur bakayım ultiyi. Doldur ultiyi. Doldur. Az daha yaklaşsan ultim dolacak. Helal lan. Ultimi doldurun. Helal oğlum size. Tamam, ultim doldu. Şimdi. Onun sadece dibine girmem lazım. İş bitti.
Save everyone.
Sen. Demek oradasın ya. Sen benim ultimi dolduracaksın ya. Kanka sen benim ultimi dolduracaksın. Zorundasın ha. Tamam kanka ben seni rahat bırakıyorum. Allah gel kendin gelirsen sen bilirsin. Sen bilirsin gelirsin. Ben seni salıyorum alan küçülene kadar.
Ne? Ne? Canım çok azdı. Hadi ikinci turda kazanırsak bitti bu iş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam. Bir kere bir kere birinin bir kere yaklaş. Helal lan biri. Oğlum biri sana hayır. Ya nasıl alamadın Edgar'ı ya? Bunlar ne bok yapacak şimdi ya? Her türlü kaybettik. Bonnie gel yardıma. Girme bir de. Helal lan. Galiba seviyesi yüksek. Dört, dört var mıydı lan? Tamam. Videomuz burada biter arkadaşlar.